Saklambaç.
Vallahi yoruldum.
Ne olur yine oynayalım.
Vallahi yoruldum.
Ne olur ne olur.
O zaman sen sayacaksın. Ben buldum sizi.
Tamam tamam sayıyorum. Nereye sayacak?
O oradan.
Tamam. Herkes ay kapıyı örtmeyi unuttum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz ama değişik saklambaç. Lan ne oldu kameraya? Kameraya bir şey oldu. Görünüyor muyum? Bulanık mı görünüyorum? İşte bugün saklambaç oynuyoruz. E, halam gibi saklanıyor, ben ebeyim ama bu değişik bir saklambaç olacak. Biz saymıyoruz. Onlar tamam deyince ben çıkıyorum. Hani Granny. Granny ama tamam diyemiyor. Tamam mı?
Abla şu tığlarını verebilirsin mi?
Sen babaanneninkini alır mısın?
Hmm.
Sen de saklan Anisa. Hala tamam mı? Ne? Tamam mı? Ya hala tamam mı? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Şuralara bakmam lazım. Yok burada arkadaşlar. Direkt şu tarafa gidiyorum. Yok, balkona girmem lazım. Mama, ilk şuraya gitmem lazım. Yok burada değil. Ananı satayım, çok korkuyorum. O kim? Orada mı? Ana! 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 Ebelemem lazım ebe. Ay. Halamın yüzüne bakar mısınız?
<laughs> Ya bir git ya.
Hala bir yüzünü göstermem lazım. Hala aman hala diyor. Arkadaşlar halam yani cin ya. Yemin ederim saklambaç oynarken benim ağzıma ediyordu. Yani iki saattir bağıra bağıra öldüm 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 öldüm. Öldüm. Tipini gördünüz mü? Pudralı Fadime. Çünkü lazere gidiyor. Tipine bak bak. Hadi bir tipine getir.
Ay Esma tamam göstermedim.
Bak tamam hadi.
Rezil ettim reklamı.
E, ben saymıyorum.
He?
Ben saymıyorum. Ben ebeledim seni. Sen sayıyorsun.
Ya yeter, ben yoruldum.
Hayır ne olur.
Yoruldum ya.
Son dört kez.
Ne?
Son dört.
Son dört derken?
Son dört kere oynuyorum.
Ya o o.
Ben sana tamam diyeceğim.
Bir, iki,
Ne yapıyorsun kadın? Nur.
dört, beş. Hadi ya bu son.
Ne beşi saymayacaksın. Ben tamam deyince gel anam.
Allah.
Geleceksin.
Tamam tamam hadi.
Tamam dedim. Nereye gireceğim arkadaşlar? Halam burada hiç tedirgin bulmaz beni. O yüzden buraya gireceğim de nasıl gireceğim ama? Ya buraya girebilir miyim? Anlamadım ki. Anam olmuyor. Arkadaşlar bura olmuyor. Başka bir yere gitmem. Satayım. Arkadaşlar en güvenli yer burası. Şunu da alırım. Çuvalı da kafama örterim.
Tamam. Arkadaşlar çok korkunç. Nasıl diyeyim? Arkadaşlar geliyorlar. Korkuyorum, yüzümü de gösteremiyorum. Geliyorlar. Çıksam mı ki? Tamam.
Ya.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Nerede lan bu?
Geliyordu.
<laughs> Sepeti. Isık tut bir aynısı oraya. <laughs> Aysima.
Lan geldiler.
Yavaş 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 yavaş. Lan yavaş.
Cin.
Aysima buldum bir kere, koşmadım bak, farkında mısın?
Oh be. Ay. Gözlerim gitti oğlum.
Hadi oturan da azıcık telefonla oynayın hadi.
Sayıyorum. Sayıyorum. Hala ben sayıyorum ne olur.
Tamam hadi alalım. Hadi alam yoruldum.
Ne olur seni seviyorum ne olur.
Hadi gel aşkım.
Seni seviyorum ne olur.
Hadi kurban oldum.
Ne olur herkes.
<laughs> Videomu çekme ağzına sıç.
<laughs>
Ya.
Karnıma vurdu.
Kim vuruyor? Aynı sen. Durun lan oğlum doğru.
Sayıyorum gel. Git yürü.
Tamam oğlum.
Yürüsene be.
Gel sen şuraya çık.
Heh.
İnternete bak.
Hala sen saklan.
Heh.
Sen saklan. Seni tek bulacağım bu şey yaparken.
Video çekiyorum, sıçarım bak.
Tamam tamam. Sen tamam de, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar. Ne oldu aşkım? Bana mı küstün? Tamam diyor lan, ne çabuk diyor. Ne ara saklandı? Işığımı da yakayım. Bakayım burada mı? Ay ses ödüm patladı. Ses yok buradan değil. Arkadaşlar çok tedirginim. Ses yakından geliyordu. Lan ses geliyor. Yok burada. Arkada.
Dolma. Aman hala bize de var, ben yemem dedim.
Anne ödüm patlıyor.
Ondan sonra dolma dedim, hala burada dolma.
Yok orada. Anne! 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 Ebe!
Ya yemin ederim ödüm patladı ya. Vallahi ödüm patladı.
Ah. Lan video yok, video yok.
Gel
Ayşe.
Ödüm patladı.
Oh.
Hadi saklanın bakayım. Saklanın.
Kurban olurum.
Hadi saklanın saklanın.
He?
Saklan.
Ayşe.
Son son.
Son mu?
Evet.
He.
Hala beni çıkart.
Hadi geç.
Çıkartayım mı, indireyim mi?
Ay ay hadi geç.
Gel Ayşe.
Kayla anne sen siz saklan. Hala tamam diyeceksin tamam.
Tamam.
Arkadaşlar o delikten gözüküyor mu? Nereye saklanıyorlar?
Tamam.
Tamam mı? Arkadaşlar nerede olduklarını biliyorum. Nerede olduklarını biliyorum. Işık burada olduğu için çok... Allah sizi kahretsin. Vallahi kah... Ananı popomu vurdum. Ah popo. Allah. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah popom gitti. Ne olur beğenin arkadaşlar. Ne olur devamı gelsin. Ne olur yapmayın. Ay popom gitti, kırıldı. Anam ay ne oldu kız? Kız ne oldu? Allah daha da korkutuyorlar vallahi ya.
Anne. Anne.